<clears throat> Merhaba sevgili yarışseverler. 10 Temmuz Bursa programıyla karşınızdayım. Oldukça zorlu, yüksek ikramiye vermeye aday bir program. Ben İstanbul'dan biraz daha zorlu gördüm ve sizlere biraz daha doğrusu tutarlı gördüm. Hem zorlu olmasına rağmen takip ettiğimiz atlar var. O yüzden sizlere Bursa yorumunu vereceğim. Bugün çok heyecanlı bir program yaşadık gerçekten. Onların üzerinden gidelim. Lütfen benim atlar hakkında yaptığım analizleri not edin arkadaşlar. Kimse kimseye hazır yorum veremez. Benim verdiğim bilgileri, doneleri çok iyi takip eden dostlarımız, bazen notlarını alan dostlarımız mutlak suretle ertesi hafta bir sonraki yarışında kazanıyor. Bugün nedensellik ilkesi doğrultusunda neden atlarımız, bazı atlarımız kötü koştu, bazıları neden kazandı, onları irdeleyeceğiz. Ankara'da birinci altıyı bugün bulduk. Özgenay'ı alt atta önerdik. Onun dışında CR'ı birinci at verdik. Arkasına Victory Ball dedik ve sıralı ikiliden 8.45. Bütün WhatsApp üyemiz neredeyse birçoğu kazandı. Yine Şeker Sultan araya ki başka at önermedik. Yine onun sıralı ikilisi de 14 lira verdi arkadaşlar. 13.55 verdi. Hatta bayisini alan arkadaşlarımız bile oldu. King Berkay bankomuzdu. Bartolomeo bakın aynı bugün 5. ayakta İzmir'de olduğu gibi cazip bankomuzdu. 16 lira ganyan ve fotoda kaybetti arkadaşlar. Bir yorumcunun başarısını böyle atlarla ölçmelisiniz. Atlarımız gelir gelmez fotoda kaybeder. Buna yapabilecek bir şeyimiz yok. Biz yarış önceden kafamızda koşturuyoruz. Atların bütün kapasitelerini, pedigrilerini, derecelerini hepsini dikkate alarak ama son sözü atlar söylüyor arkadaşlar. 5-6 at birden fotoya giriyor. Bu yarım boy yarım boy bitmelerle insan başarılı veya başarısız olmaz. O biraz şanstır. Yarışın favorisi geliyor. Bartolomeo'yu fotoda geçiyor. Ne yapabiliriz biz? Sonrasında yine Depika önerdiğimiz bir attı. Tay yarışları. <clears throat> İkinci altılıda Cazip Bankomuzdan yattık maalesef. Başka ayaklardan yattık ama söyleyeceğim. The Matchet yarış istenilen süratte gitmedi. <clears throat> Angels Boy istenilen presi yapamadı Royal Avşar'ı ama zaten eğer bu ihtimalinde olabileceğini söyledik ama biz The Match'te kalemi kırmıştık arkadaşlar. Sonrasında Tumbul Çiçeği, Kaizbert yavrusu geçen hafta dişilerde ikinci oldu. Bugün neredeyse bütün grup erkek atlarını geçti. Yarışın çok hızlı gitmesiyle alakalı arkadaşlar. Ben Altındere'nin <clears throat> eğer belalı Tumbul'dan pres yemezse bitirebileceğini ama pres yerse de koşuda Tumbul Çiçeği, Eymenege, Taşıyıcı hepsinin geliri olduğunu söyledim arkadaşlar. Yarışa baktığımızda da Altındere maalesef işte karakteri icabı baskı yiyince bırakıyor, sonuncu oluyor. Bunlar atların karakteriyle alakalı arkadaşlar. Bunları insan gibi düşünmeyin. Yani küsebiliyorlar, kapris yapabiliyorlar. Sonrasında günün en büyük bombalarından biri Junior Meta kazandı. 88 lira gibi yüksek bir ganyanla. İkinci atımız Mi Major. Bizim atlarımız Fotoda verdi. Burada ama bazı arkadaşlarımızın oyunu yattı. Rabenda çok büyük faullere maruz kaldı. Çok kapandı arkadaşlar. Eğer o fauller olmasaydı bu büyük bomba patlamayabilirdi. Biraz da böyle bakmak lazım. Yarışın içinde yani atların birbirine çarpacağını, kapanılacağını biz bunları öngöremeyiz arkadaşlar. Biz eldeki doneler neyse onları söylüyoruz. Bu yarış bir daha koşulsun. Rabenda kesinlikle bu yarışı kazanır arkadaşlar. Son ayakta gene büyük bir bombayı 6 at içerisinde tabelada sizlere verdik arkadaşlar. Memiş Baba'yı önerdik, Şikiptar'ı önerdik. Hep sonuncu atlar. Rudra, Süleyman daha sonraydı ama çatımızda olan sonuncu at Memiş Baba bizde vardı. Nasıl hani Juno Melete yoksa ama bizde de olan atlar oluyor. Kimsede olmayan arkadaşlar. Ama dediğim gibi eğer 5. ayakta Rabenda kazansaydı birçok arkadaşımız oyun kazanacaktı. Bu altılıyı bir kişi buldu. Bu da onun nasibi arkadaşlar. Biraz böyle bakmak lazım. Bazı arkadaşlarımız yani bunu kuruyorlar, bunu bir kişiye çıkartıyorlar diye bir şeyler söyledi ama şunu samimiyetle söylüyorum arkadaşlar. Bizim WhatsApp grubumuzdan, bizim grubumuzdan altılıyı biz de bir kişi, bizden de bir kişi buldu. Demek ki bulunabiliyor. 2 sene önceydi. Bizler de yani bulunabiliyor. Ben inanmıyorum öyle bir şeye niye ihtiyaçları olsun ki? Ha, yarış içerisinde bazen anlaşmalar, şike ufak tefek oluyor. Gerçi hep gözenindeler. Yani yapan insan kendi karakterine, kendisine küfür ettirir. Eskiden çok oluyordu ama şimdi daha olmuyor. Çünkü yani bu işten ekmek yiyorsan orada zaten insanlar görüyor. Dolayısıyla herkesin tenezzül edeceği bir şey olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Evet, gelelim İzmir'e arkadaşlar. İzmir'de Bombacan, Koca Muğlalı, Şifne Hevesi 3 at önerdik. Yarışı anlattık. Nitekim öyle bitti. Yine Madamelli, Boraltan, Can Özgü önerdiğimiz atlardı. Can Özgü daha cazipti. 3. oldu. See you, see you, see you soon. Evet, büyük favoriydi ama ben zorlu bir koşu olacağını söyledim. Özellikle Desert Lions ve bir safkan daha vardı. Soylu Hanım'ın çok iyi koşacağını düşünüyordum. Foto bitti arkadaşlar. Bu aralar 1000 metrelik yarışlar gerçekten zor. Sonrasında Çatalgaya'yı ben yarışın gidişatını anlattım. Çok hızlı gideceğini söyledim. Castaway ve bir at daha önerdim. İlk iki at olarak. Bakalım kimi önerdik? Power of önerdik. Power of 6. oldu ama 3. atımızda Çatalkaya'ydı arkadaşlar. Ben fazla at zikretmek istemiyorum. Yani bu iki atı mutlaka yazın. Sıralamadan, veriliş sıralamasına göre yazın. Yani 3 at yazacaksanız 5 numaralı Çatalkaya için olduğu için 3. sıraya koyuyorum. Bunu böyle bakmalısınız. Beni tanımayanlar, tarzımı bilmeyenler. Çünkü her atı zikredersem ben metin de şişer, zaman da kalmaz. Dolayısıyla bu ayaktan yatmadık arkadaşlar. 3. atımızda Şakina. Bu koşuda bizim alternatif bankomuz Backstorm koşu içerisinde bir tökezleme yaşadı arkadaşlar. 6. oldu. Buna rağmen iyi koştu. Bir de önerdiğimiz ekürler, ciddi ekürler yarıştan çıkınca Bir tanesini çıkınca galiba bir tanesi çıktı. O da favorisi miydi tam bilemiyorum. Evet, %14 ile oynanmış. Yarışın gidişatı değişti ama tay yarışı yanıldık. Her koşuda da haklı çıkma şansımız yok arkadaşlar. Atın da tökezlemesi, favori atın da tökezlemesi, şanssızlık yaşaması buna çok büyük etken. Yine belki kurgumuzu Selim abi üzerine kursak oyunu çok kolay bir şekilde bulacaktık arkadaşlar. Bir tek ben Zigetvar'a çok üzüldüm. Bu safkanı ben takip ettiğim bir safkandı. Gerçekten önerebildim. Bazı arkadaşlar bahis kaybetti. Çünkü bu at Şehzade ile kardeşti. Ama diğer arkadaki bütün atları da önerdik. Sonuçta her atı da verme şansımız yok arkadaşlar. Evet, kurgu bankomuz King Pinto'ydu. İyi koştu. Üçüncü oldu ama Dembe çok formdaydı. İkilisiyle birlikte yarışı koparttılar. Utku'nun kuzu geçen hafta geçildiği atları geçti ve ikinci oldu. Welburn özellikle bu safkana çok dikkat edin demiştim. Dördüncü oldu. Grup 3'te yedinci olmuştu. İyi koştum. Biraz daha mesafe uzarsa bu Welburn bu tip grupları geçer arkadaşlar. Tabela ayağına bakalım. Börü size arkadaşlar gene 16 lira ganyanla bir atı cazip banko olarak önerdim. Hiç çekinmeden önerdim. Ve kazanmış sayıyorum çünkü gerçekten biraz şanssızlık oldu. Yani Lawson'u çok kaçırdı ve yarım boyla kaybetti ama birçok arkadaşımız sıralı bahis ve ikilisini buldu. Kombine ikiliden 78 katı, normal ikiliden 45 lira. Çok sayıda arkadaşımız kazançlı çıktı. Son ayakta da yine Antepli Kayra, Angelito'yu birinci at önerdik. Biraz gerilerde kaldı. Biraz gerilerde kaldı. İkinci oldu. Antepli Kayra da ikinci atımızdı. Bu koşuda da arkadaşlar sizlere ikiliyi kazandırdık. Bu işler böyledir arkadaşlar. Ben her zaman şunu söylüyorum. Bizim WhatsApp grubumuzdaki arkadaşlar altılısı beşlisi yazsa da mutlak surette bir iki tane ayaktan çok cazip ikililer, oyunlar bulabiliyor. Yani sizler de zaten şahit oluyorsunuz. Bugün gösterdiğimiz, yani her zaman gösterdiğimiz performans ortada. Sizlerin takip etmediği, sizlere vermediğimiz, WhatsApp grubunda verdiğimiz oyunlarda çok sayıda isabet sağlıyoruz ama 6 koşuyu yan yana isabet sağlamak çok zordur arkadaşlar. Ama dediğim gibi bütçenizi 5 lira 10 lira ayırıp farklı kombinasyonlar yaptığınız zaman mutlak surette o günü artıda kapatırsınız arkadaşlar. Bu at yarışı sadece altılı ve beşli ganyan değildir. İşte bugün görüyoruz birinci altılıda 340 lira verdi adam, yani arkadaşımız 500 liralık yapıyor. <clears throat> Zarar ediyor. Yani biraz da böyle bakmak lazım. Her zaman 1 trilyon 2 trilyon vermez. Ama 5 liraya 10 liraya 300 lira almak, 400 lira almak veya 3 katını almak bile çok büyük başarıdır arkadaşlar. Böyle bakmalısınız. Önemli olan biraz da tabii ki heyecan yapıcı duyacağınız cazip kombinasyonlar denemelisiniz. Ama dediğim gibi rasyonel ikililerde, çiftelerde kazanca geçmek için kaçırmayınız.
Nasihatımı da tekrar yineleyeyim arkadaşlar. Evet, Urfa, Bursa, özür dilerim. Urfa gibi zorlu olduğu için ağzımızdan Urfa çıktı. Gerçekten çok zorlu bir program ama ben inşallah sonuç alabileceğimizi düşünüyorum. Dersime gerçekten iyi çalıştım. En az 3-4 saat emek verdim arkadaşlar. Bu iş böyledir. Yani sen emeğini ver, altılı 2'de kalsın, 3'te kalsın ama ben gerçekten hakkını veriyorum. Vermeye çalışıyorum. Yani tek tek bütün atları inceliyorum. Buna inanınız arkadaşlar. Dördüncü koşu 7'li plase başlar. Şartlı 4 yaş taraflar 1800 kum. Bu koşuda Suvari Angel geçen hafta da bankomuzdu. Annesi Klas Safkanlar Hızlı Tay ve Demir Döven ile tam kardeş son yarışında Ulubey ve Güçlü Kan çekişmesini yakın takip edip kolay ve dereceli kazandı. Bugün Ortaylı'nın da bu ikiliye katılmasıyla bence işi daha da kolay olacaktır. İki arkası 1-5-3 diyorum. 5. koşu ikinci altılı ganyan başlar. Handikap 15, 3 yaş İngilizlere ait 1200 mesafeli bir koşu. Sonucu kestirilmesi güç bir koşu. Değişik illerden piste çıkacak çok sayıda seri ve kaçak safkan var. Bunları sayalım. Startla birlikte Celaliye, KNG, Tout Vabien, Street Fighter ve Bianca Bianca bir anda ünlülere hücum edecekler. Bunlardan KNG ve Tuabien'i bitirebilme şansları olsa da sabırlı bekleyip düzlükte sprint atabilecek 9 numaralı Goldfish, 10 numaralı Baba Sami, 2 numaralı Mr. Policeman ve 7 numaralı Kaptan Yavuz'un de şanslı olacağını düşünüyorum. Bu koşuda azat önermek güç arkadaşlar. 3, 6, 9, 10, 2, 7. Bahis oynayacaklar için de 4 ve 8 diyorum. İkinci ayak handikap 14, 4 yaş taraflar 2000 çim pistteki son yarışında Özçevik gibi formda bir rakibini sonlara kadar direnen ancak fotoda ikinci kalan 1 numaralı İz Bırak uzun da daha iyi koşacak. 4 numaralı Zor Zaman son uzun çim koşusunu kolay kazanan 2 numaralı Cihan Tayım ve bir at daha önereceğim. 4 atlı bir çatı önereceğim arkadaşlar. Yarışlarını ilgi çekici bulduğum pistte kısa vade tabelası olan 10 numaralı Neşter diyorum. 1, 4, 2, 10 ama bu koşuda gerçekten kırılma noktaları çok fazla arkadaşlar. Beşli bahis yapacaklar. Beşli ganyana cazibat yazacaklar. 19, 9, 7, 18, 15 ve 8. Üçüncü ayak handikap 16, 4 Araplar 1400 çim. Orantılı kilo farkları ve yakın performans safkanların trafik sorunu yaşayabilecek oldukça kalabalık koşusunda her sonuç beklenebilir. Koşuya baktığımızda Artis Emre, Spartaküs, Hoştay ve Serden Geçer gibi seri atlar var. Belli bir rölantide başlayıp düzlük virajına doğru ivme ve hız kazanacak bir koşu. Uzun süredir <clears throat> sesi soluğu <clears throat> özür diliyorum. <clears throat> Çok affedersiniz. Suyumuzu da almadık yanımıza. Uzun süredir sesi soluğu çıkmayan 11 numaralı Tamerşah Formu yükselen Kuzen ve Galicia, bir de Sprinter Kaftan diyorum. Koşu çok zorlu ve kalabalık olduğu için arkadaşlar 4 at 4 atlı çatı gitmek zorundayım. Ben öyle öneriyorum. 8, 14, 11 ve 6 bu önerdiğim atlar altılı için olmazsa olmazdır arkadaşlar. Bir önceki ayakta da 1, 4, 2, 10 dediğim gibi. Ama bahis oyunları için başka at yazacaklar için 10, 15, 2, 18, 3, 13 ve 6 ama dediğim gibi ben altılı için 8, 14, 11 ve 6'yı öngörüyorum. Fazla atıp yazıp yazmamanız sizi tasarrufunuz arkadaşlar. Program çok zorlu olmasa, çok ihtimali olmasa inanın bu kadar hatta hiç zikretmem. Dördüncü ayak şartlı 3, 3 yaş taraflar 1100 çim yarışları oldukça parlak olan tayların bir araya geldiği kesinlikle kapatılmaya müsait koşuda ilk yarışını oldukça dereceli kazanan 1000 çimde 1.04.64 ile kazanan Kaysbet yavrusu Ozgan'a ben kalemi kırıyorum. Startla birlikte önlere hücum edecekse seri safkanlar var. İshak Bey var. Yemen Güzeli var. Yamaç Bey var. Doğrusu bu safkanların arkasında bekleyip bence yarışı kazanacaktır. Yalnız bir safkan bir ciddi rakibi var. Yine kendi ırktaşı 4 numaralı Warrior Girl. Bu safkanın babası Kaysbert, annesi de Kaysbert yavrusu. Çok enteresan bir kombinasyon. İlk yarışında dışarılara savrulmasına rağmen dışarılardan savrula savrula çok kolay bir şekilde yarışı kazandı arkadaşlar. Bir banko diyorum 4. Sonrasında istediğinizi yazabilirsiniz. <clears throat> Farklı bir ayakta kalabalık grupta banko oturtursanız bu ayaklara 5 atlı da yazıp kapatmak en iyisi arkadaşlar. 5. ayak kısa vade altı 4 yukarı İngilizler 2200 çim. Bu koşuda da birinci at önereceğim ama gerçekten bu koşuda programın geneli olduğu gibi zor. Her safkanın gidişata göre bence kazanma şansının olduğunu düşünüyorum. Benim favorim 7 numaralı Madenci. Bu safkan Ekürler ve Mortadel önünde bence kazanmaya yakın. Böyle aman aman kendisini zorlayacak bir safkan yok ama yine de pres yiyebilir. Eğer kötü senaryo gelişirse, çok yüksek baskı yerse kim devreye girebilir? Ring of Fire 8 numaralı safkan, 9 numaralı Village Hoof ve Sprinter Kısrak 10 numaralı Körebe diyorum. 7 alternatif bankomuz 8, 9, 10. 6. <clears throat> ayak Maiden 3 yaşlı İngilizler 1400 çim. Bu koşuda da bir alternatif banko vereceğim. Kurgu başka bir şeydir arkadaşlar. Ben cazip atları öneriyorum. İnandığım atları öneriyorum. 20 lira 30 lira ganyana koşuyorlar. Birinci oluyorlar. Fotoda kaybediyorlar. Sonuncu olabiliyorlar. Bunlar her zaman olasılıktır arkadaşlar. At yarışı bir deneme olayıdır. Unutmayınız. Hiçbir şeyin garantisi yoktur. Evet, Çakırdağlı, Duncan, Kral Cem, Emir Reis gibi birbirinden seri safkanların çıktı bitti yapmak için telaşeye vereceği koşunun temaşasını sprinterler yapacak gibi. Bir önceki yarışında eğri kayan, ardından İstanbul'da 1300 sentetikte etkili sprintiyle yakın ara bir beşincilik yapan Dedem Kara gibi erkek tay deneme ikincisi bir safkanla kardeş olan 7 numaralı Live the Moment son ayak limanı. Program zaten gerçekten zorlu arkadaşlar. Yani böyle kalabalık kalabalık tutup 20-30 lira ganyanla at yakalayıp böyle cazip bir bankolarla da kuponu getirebilirsiniz.
Bu safkan kazanamazsa bir yarış gören Luxor torunu 10 numaralı Vay Arkadaş ve tek yarışında etkili sprint ile tabela yapan 18 numaralı Pink Butterfly diyorum. Kurgu için bu 3 safkan yeterli. Bank 7'yi bank oynamayacaklar. 7, 10, 18'de geçebilir. Çünkü ben kurgu bankomu Ozgan üzerine kurdum arkadaşlar ama bahis oynayacaklar. Oyunlarımız yatar. 5. ayaktan 1, 2 lira 3 liraya virgüllü beşli bahis yapalım diyenlere 8, 15, 19, 3 ve 4 diyorum. Birkaç arkadaşımız yine virgüllü beşli bahisi sormuşlar arkadaşlar. Virgüllü beşli bahis aynı bildiğiniz gibi virgüllü tabela gibi oldukça uygun ve kolay bir oyun. Çok pahalı bir oyun değil. Ama dediğim gibi atları gelme sırasına göre yazmalısınız arkadaşlar. Yani yer değiştiği zaman olmuyor. Yani 16'yı öne aldınız, 15'i buraya aldınız ama 15 3. oldu, 16 4. oldu, kaybedersiniz. Kombine yaparsanız kazanırsınız ama kombine virgüllü de mesela 7 at 3 liraysa kombine de 80 liraya çıkıyor. Yani olasılıklar arttığı için, fazla olasılık satın aldığınız için böyle düşünmelisiniz. Yani yazdığınız gibi aralardaki atlar bir iki tane at tabelaya girmedi diyelim. Hiç önemli değil. O aradaki atların önemi yok. Yeter ki ilk 5'i 7 atta bulun, peş peşe sıralansın ama peş peşe sıralanması gerekiyor o rakamların. Bunu unutmayın arkadaşlar. Ama tabela oyununda peş peşe sıralanmasa da karışık ikramiye alabiliyorsunuz. Aradaki fark bu. Yani tabelada hem sıralı var hem karışık var. Sırasız ikramiye var ama sıralı beşli de öyle değil arkadaşlar. Sıralı beşli de yazdığınız gibi rakamlar tık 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 oturması gerekiyor. Sanırım aydınlatıcı bir bilgi oldu. Fazla da videoyu uzatmayayım. Yarın görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar, hayırlı akşamlar diliyorum.